Bugün endometriyal polipleri konuşacağız. Polip oluşumu genelde menopoz sonrası dönemde görüyoruz. Rahim içinden köken alan bu polipler genelde kanama sorunu ile kendi belli ediyor. Bazen bu polipler miyomla karıştırılıyor. Miyomlar adet dönemi sırasında ağrılı adet kanamaları yapar ve pelvik ağrı, basınç gibi şikayetlere neden olur. Polipler ise daha sık kanama şikayetiyle ortaya çıkıyor. Bu polipler rahim içinde olursa endometriyal polip. Mesela diyelim bağırsak içinde olursa bağırsak polibi diyoruz. Ki biliyorsunuz bu bağırsak poliplerinin kanserleşme riski olduğu için polip konusu tıp dünyasında oldukça gündemde. Pek çok farklı dokuda görebiliyoruz. Peki menopoz sonrası polipleri çıkarmak gerekiyor mu? Biyopsi almak gerekiyor mu? Yani dilatasyon ve küretaj yapmak gerekiyor mu? Tabii ki evet. Çünkü menopoz sonrası bunların kanserleşme riski, kanser potansiyeli var. O yüzden bu vajinal kanamaya neden oluyorsa bu polip ve büyüklüğü 1,5 santimden büyükse biyopsi almak, dilatasyon küretajla ya da histeroskop ile almak mantıklı. Bu polipler daha çok menopoza girmiş ya da menopoz sonrasında da görülebilir. Fakat genç hastalarda da gördüğümüz oluyor ki ileride sebebine değineceğiz. Daha çok estrojen ya da tamoksifen kullanımına bağlı oluşuyor. Tabii ultrasonografik incelemeler SIS ve histeroskop ile saptanabiliyor. Milimetrik boyutta da olabilir. 1,5 santim, 2 santim boyutunda da polipler görebiliyoruz. Tabii bu patolojik inceleme ile bunların kanser potansiyeli olup olmadığının tespit edilmesi takip açısından önemli. Normalde estrojen hormonu var insanlarda ve bu hormon seviyesinde artışa bağlı bu poliplerde büyüme görebiliyoruz. Yani arada bir bağlantı var ki tamoksifen kullanan meme kanserli hastalarda da endometriyal polip görebiliyoruz. Yani hormon dengesindeki dalgalanma, yani östrojen dengesindeki dalgalanma endometriyal polipe neden oluyor. Tabii küçük polipler belirti vermez, yani vajinal kanama yapmaz. Ama büyük polipler vajinal kanamaya neden olur. O yüzden bu dokulardan örnek alınması oldukça önemli. Laboratuvar incelemesinin yapılması yine kanser araştırması açısından önem kazanıyor. Polipler insan vücudunun değişik bölgelerinde çıkıyor. Bunlar genelde iyi huyludurlar. Fakat kanserleşme eğilimi de çok nadir de olsa, %1 oranında da olsa görebiliyoruz. Ve bu polipler mesela diyelim ki bağırsak bölgesinde de görebiliyoruz. Eğer endometrium dışında. Mesela ses tellerinde de olabiliyor vesaire. Tabii bizi ilgilendiren kısım endometriyal rahim içindeki polipler. Çünkü bunlar gebeliğe engel olabiliyor. Embriyonun tutunmasını engelliyor. Ve bu boyutunun büyük olmasıyla bu kısırlık dediğimiz infertilite sorunu görülebiliyor. Onları histeroskopik olarak cerrahi operasyonla çıkarmak gerekiyor. Yani gebeliğe engel olan bu poliplerin çıkarılması önemli. Tabii düzensiz kanamalara neden olabiliyor. Cinsel ilişki sonrasında ağrı ya da kanama, uzun süren adet kanamaları ya da kısırlık yani gebe kalamama en sık gördüğümüz bulgular. Bazen bu polipler rahim ağzında olursa servikal polip adını alıyor. Ama en çok endometriyal polip kısmını görüyoruz. Tabii bu endometriyal polip şüphesinde daha çok adet kanaması çok fazlaysa ultrasonografik inceleme ve histeroskopi yapmak mantıklı. Eğer polip milimetrik boyuttaysa görüntüleme işlemleri sırasında bunları saptamak ve patolojik inceleme için patoloji laboratuvarına göndermek önemli. Bunların cerrahi çıkartılması basit bir histeroskopi ile, dilatasyon küretajla, cerrahi ekipman yardımıyla mümkün. Yaklaşık 20 dakikalık bir operasyonla günübirlik, yani hastanede kalmayı gerektirmeyen bir operasyonla aynı gün içinde taburcu edilerek yapılabilmekte. Tabii bu endometriyal kalınlık artışı olduğu zaman endometrium içinden de biyopsi alınabiliyor. Tabii bu endometriyal polipler genelde %95'i iyi huylu, %5'i de kanser potansiyeli taşıyabilir. Yani %1 diyelim. Menopoz öncesinde kanser riski %1. Fakat menopoz sonrasında bu risk %1'den %5'e çıkıyor. O yüzden bu poliplerin çıkartılması, bu %1'lik grubun saptanması açısından önemli. Endometriyal polibi tedavi etmek için ne yapıyoruz? İşte polip çıkartıldıktan sonra takip yapıyoruz. Bazen de eğer endometriyal hiperplazi varsa progesteron tarzı ilaçlar vermek gerekebiliyor. Ve histeroskopide enerji akımı kullanılarak sapından kesilip alınabiliyor.